Bir sefer geldiydim ben. Ankara'ya. Ankara'daydım o zaman. Lise okuyordum sen son sınıfta diye. Sayede. Gideceğim çıkacağım Saliha'nın karşısına. Üç sefer çıktım yola. İkisinde döndüm gerisin geri. Thank you. Arkadaşlar vardı yanında? Hep böyle süslü kızlar, süslü havalı olanlar. Baktım senin de keyfin yerinde. Birisi bir sigara uzattı sana, sen de alını yaktın. Ben de yaktım sigara. Çöktüm duvarın dibine. Baktım sana. Sonun son. İşte sigaraları sen atınca ben de söndürdüm. O gün de bıraktım sigarayı. Ne? Okay. O sigaranın üstüne sigara içilmez diye. Bir de ağzıma koymadım. <laughs> Senden başladıydım. Senden bıraktım. <laughs> Hadi. Kalsın, çağır.